Merhaba.
Baba.
Benim adım Duru.
Dede.
Bir yaşındayım.
Dede.
Abimin adı Baybars. Bir tane abim var.
Dede.
Babam var.
Baba.
Anne var.
Anne.
Hmm. Şimdi hava karlı
Ade.
ve soğuk.
Dört.
Ama şapkam var.
Dört.
Hı hı. Hmm. Ayakkabım da botum da var.
O baba.
Hı hı. Ve üşümedim, iyiyim.
Ade.
Hı. Ben yemek yemeyi severim.
Mama.
Mama severim.
Mama.
Güzel.
Güzel.
Kedileri severim.
Dede.
Köpekleri severim. Hı hı. Hayvanlara yemekler veririm. Mamalar veririm.
Aç. Hı? Güzel.
Güzel. Şimdi de oyun oynayacağım. Oyna hadi.
Güzel dede.
Badem adamı söyle.
Büyüdü ada.
Şip. Ceviz adam. Şip şap şop. Burnu uzun.